Şimdi sen söyle. Sen benim yerimde olsan ne yapardın?
Senin yerinde olmak istemem dayı. Ama senin gibi düşünen birine karşı tek silahın sensin. Bu içerideki adamı bulana kadar kimseye güvenmeyeceksin. Tek başına koruyacaksın kızını.
Tek başıma ya da güvendiğim insanlarla. Azat sana güveniyor. Benden kaçıyor. Senden kaçmaz. Sana inanıyor.
Ben de kandırır getiririm sana.
Ölmektense kanmak daha iyi değil mi?
Bazen değil. Bazen hiç değil. Ben de güvendim ya sana.
Şimdi değil yeğen. Bitsin bu iş, sonra ha?
Sonrası mı var? Ölümüne güvendim, ölümüne. Canını ver desen verirdim, o kadar güvendim. Bana nasıl yalan söylersin dayı? Nasıl oyun oynarsın? Bir şey desene. Sabahtan beri senin gelip bir şey demeni bekliyorum. Bir şey desene.
Yok. Sen devam et.
Ya bırak. Kandırdılar ulan beni. Her şeyimi aldılar. Sen, sen. Sana anlattım, sen biliyorsun, sen nasıl yaparsın dayı? Sen nasıl yaparsın? Bir şey desene.
Yok bir şey. Sen devam et, var daha. Biriktirmişsin.
Biriktirdim tabii. Niye biriktirdim biliyor musun? Sana sorsam, sen de ben yaptım desen, evet öyle oldu desen, ne yaparım ben o zaman ya? Ne yaparım ben o zaman? Biriktirdim tabii. Gerçeği duymayayım diye biriktirdim.
Yok. Biriktirme.
Ben de mi piyonum? Oğlunum diyeceğim, oğullarına ne yaptığım belli. Ben de mi piyonum? Sen de mi kullandın beni? Söyle, bir şey de, bir şey de, yalan de, yalan de, doğru değil de, bir şey de.
Nankörsün.
Ne?
Nankörsün.
Ben mi nankörüm?
Sen. Sen. Ben seni yalandan mı iyi ettim ya? Ha?
Bildiklerimi yalandan mı öğrettim sana, ha? Yalandan mı kurtardım seni çakalların elinden? Yalandan mı koşturdum peşinden senin? Yalandan mı kaldım olduğum yerde? Hepsi yalan ha? Hepsi yalan. Aynada bir bak kendine bakalım. Ezel, ben seni yoktan var ettim. Bak aynada kendine. Yoksa sen de mi yalansın ha?
Bilmiyorum dayı. Bilmiyorum. Belki de öyleyim.
Ezel dur! Doğruysam da, yalansam da gerçek şu. Azad'ın ihtiyacı var sana.
Senin? Senin ne ihtiyacın var bana?
Ezel! Ezel dur!
Niye kızıyorsun dayı? Kendim gelmezsem kandırır getirirsin nasılsa.